Geçmiş olsun. Sizi tanıyalım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ben Nuri Gündoğan. Hadi görüyorsun her tarafı su almış. Biz devletten bir yardım istiyoruz. Allah rızası için bize bir yardım etsin devlet. Evimiz var, adamlar inekleri ahıra vurmuş. İnekler sonra hep içeride. Hep boğuldular içeride. O zaten mahsur bir şey kalmadı. Mahsulda bir şey kalmadı. Her taraf aldı götürdü.
Evet. Hayvanlar mı var içeride?
Evet, içeride hayvanlar var. Buzağı var, inek var. Hep boğuluyor. Giremiyoruz içeriye de. Devletten yardım eder. Adalet bize bir yardım etsin.
Allah devletimizi çevirmez. Mağdur adam, mağdur, yaşlı, ayağı çolaktır. Ahır buraya kadar dolmuş, tam da buraya kadar dolmuş. Evin
Gördüğünüz gibi evimizi su bastı. Mahsur kaldık bu tarafta. İçeriye doğru gidemiyoruz. Ahırlar falan, hayvanlarımız hepsi suyun içerisinde. Yıllardır tedbir alacağız diyorlar ama herhangi hiçbir tedbir alınmadı. Şu an yani mağduriyeti yaşıyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ali Bey.
Evet efendim, yağan bir yağmur nedeniyle yola dere yataklarından akan suların tamamı asfalta ve bahçelere taştı. Bununla ilgili karayollarına defalarca dilekçem oldu. Devlet su işlerine defalarca dilekçem oldu. Bunları arz ettim. Her yağmur yağınca bağ, bahçe, vatandaş aşırı derecede rahatsız oluyor. Buna bir çözüm bulunması lazım. Menfezlerin hiçbirisi usulüne uygun değil. Çünkü azıcık bir yağmur yağdığında menfezler tıkanıyor ve son zamanlarda demirle de kapattılar. Bu nedenle demirler menfezleri tamamen doldurmakta ve kapatmaktadır.